Ben yolumda yürürüm, rüzgar esse de sözüm keskin, kalemim bilek gibi keser. Karanlık çökerse yıldız olurum, pes etmem asla, ben kendi yolumun yolcusuyum. Yalnız doğduk, yalnız büyüdük, bir avuç düşle, sistemle dövüştük, karanlık sokakta umutla yürüdük, kimse yoktu ama biz yine de güldük. Dost sandık düşmanı bilemedik, güvendiğimiz dağlar. Hep delik ama her çöküşten bir güç devşirdik, her yara yeni bir sayfa demektir. Ben yolumda yürürüm, rüzgar esse de sözüm keskin, kalemim bilek gibi keser he. Karanlık çökerse bir yıldız olurum, pes etmem asla, bak kendi yolumun yolcusuyum. Benim içimde bir volkan var, sustum yıllarca, artık konuşmam şart, mikrofon elimde. Kelimem silah, korkmuyorum önümde, dursa da duvar, kafama göre yaşarım. Bana ne derlerse de ben doğruları yazarım. Kendi defterimce popüler değilim ama gerçeğim. Bu yüzden yer altında bile sesim yankı verir. Ben yolumda yürürüm. Rüzgar esse de sözüm keskin, kalemim bilek gibi keser e. Karanlık çökerse yıldız olurum, pes etmem asla. Ben kendi yolumun yolcusuyum.